Merhaba değerli arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. Borsa İstanbul'un genel görünümünü paylaşmaya çalışalım. Gün içi haftanın son günü endeksin durumu. Endeks pozitif açtı ve pozitif olmaya da devam ediyor. Şu an içerisi için hafif keyifli bir açılıştan sonra gün içerisinde dirençlerine doğru bir yol alma çabası içerisinde. Yurt dışı da zaten dün akşam pozitifti. Dün belirttiğim bir husus vardı. S&P 500 3400'ün altında kalırsa bizi etkiler. Ama 3060 üzerinde günlük kapanış ki hakikaten 3060'ın üzerinde bir kapanış yaptı. Günlük düşenin üstünde bir kapanıştı, ortalamaların üstündeydi. Ve kapanışın güçlü olması bizde de gapli bir açılışı beraberinde getirdi bir anlamda. Bizim de beklentilerimiz var tabii. Hem önümüzdeki haftaya ilişkin beklentiler piyasayı ayakta tutuyor. Her ne kadar zirve bölgelere yakın olsak da pozitif olduğumuzu söyleyelim. İşte bizim dün belirttiğimiz temkinli iyimserlik ifadesi burada yine yerini buldu. Yani hem karlı olunan pozisyonların bir miktar azaltılması hem de işte trade ederken geriye çekilmiş olan tahtalardan alım yapılması. Bu sayede işte riskin yine hem pozisyon taşıyarak fakat çıkışa ayak uydurmamış yüksek primlerden dalgalanmalarda geriye düşmüş olan tahtaların alınması şeklindeki bugün gün içerisinde bunu gördük. Dün ifade ettiğim bir takım tahta isimleri bugün pozitif endeksle beraber. Bakın şöyle bir hat içerisinde endeks hareket ediyor. Şöyle bir kısa vade hat var. Yukarıdan da bir bu şekilde. 1190 bölgesi görüldü. 1185'in üstü. 1185 zaten düşen hattın olduğu kısım. Tabii onun üstünde dediğimiz gibi iki günlük kapanış gerekiyor. Bir gün kapandık. Dün 1185'in üstünde kapatamadı. Bugün anormal bir durum olmazsa orada kapatır ama yurt dışı tekrar bir kar realizasyonu, yani tekrar bir geri çekilme olursa ki S&P'nin açılışını da izlemek lazım. Biz de en son şu açılan gap'e doğru bir yönelim söz konusu olabilir. Ama neticede pozitifiz. Pozitif olmaya devam ediyor endeks. Endekste negatif olabilmek için herhangi bir gerekçe yok şu anda. 1170 bölgesinin kırılması gerekir ki biraz negatiflik oluşsun ki dün iki gündür o bölgeyi de güçlendirdi. O bölgelere destek yapıp yükseliyor. Çıkışa ayak uydurmamış ana tahtalar var. Onların önümüzdeki haftaya ilişkin beklentilerin olması pozitif durumlarda bence bu direnci aşmasını sağlayabilir. Böyle bir olumlu bir şey söyleyeyim. Ancak tabii ki onların hareketinden önce şu hat kırılırsa bu biraz olumsuz olur. Onu belirtelim. İşte orada da temkinli olmak devreye giriyor. Yani 1170 bölgesinin kırılacak olması, öyle bir sert hareketin olması ister istemez stopları çalıştırır. Birinci adım stoplar o sayede çalışmış olur. O yüzden Yükselişlerde her halükarda temkinli olmakta fayda var. Onu belirtelim. Yani bazı tahtaların ciddi prim yapması durumunda o tahtalarda pozisyon azaltılması, ana tahtalar için söylüyorum bunu. Çünkü hiçbir tahta uzun soluklu devamlı gitmez. Özellikle ana tahtaların belli bir teknik kapasitesi vardır. O teknikler çalışır. Teknik hatta hareket eder. Beklenti bitene kadar devam eder. Beklenti bittikten sonra, hatta bazen beklentinin olacağı gün bir gün önce falan bir realizasyon süreci yaşanır. Konsolidasyon süreci yaşanır ve tahtalar geri gelmeye başlar. Ama birçok acemi yatırımcı beklentinin olduğu güne kadar, hatta o ana kadar bunu saklar ve neticede tabii ki prim yapılmamış sürpriz bir haberle karşılaşırsa o pozitif etki yapar. Ama beklenilen bir haberse ve o haber satın alınmışsa eğer, bu genel tahtalarda hangi tahta olursa olsun o satın alınmış bir haber kullanılarak realizasyon gerçekleşir arkadaşlar. Bunu belirtelim. Ama dediğimiz gibi beklenti eğer sürpriz olursa ve haber bir süre o tahtayı pozitif etkiler, ayakta tutar ve tahtanın yönünün tayin edilmesini sağlar. Bu pozitif haberler için de geçerlidir, negatif haberler için de geçerlidir. Yani eğer haber negatifse o zaman da negatif etkilenecektir diye belirtelim. Neticede endeks gün içerisinde pozitif pozitif olmaya da devam ediyor. Dikkat ettiyseniz sürekli bakın fiyatlar hep bir önceki günün üstünde. Düşük değerlerde bir önceki günün altında. Şimdi bu ne zaman terse dönerse, yani ne zaman şu şekilde olursa negatif oluruz arkadaşlar. Şu an için negatif olmayı gerektirecek bir durum yok. Erken açılan ters yönlü pozisyonlar maalesef bu tip ortamlarda zarar veriyor yatırımcıya. O yüzden yüklü ters yönlü pozisyonları da almamak lazım. Genelde yatırımcı en tepeden, en dipten alım yapmak ister. Ama bunu bilen ana oyuncular siz tepe diye bildiğiniz yerlerinin tepe olmadığını gösterirler. Bizim dip diye bildiğimiz yerlerinde dip olmadığını gösterirler. Muhakkak biz çift yönlü oyuncular olan VİOP'çular, VİOP yatırımcıları bunu en acı şekilde yaşamışlardır. Defalarca örneklerini görmüşlerdir. Tam dip diye girdiğiniz yerlerin bir bakarsınız ki dibin dibi geliyor ve daha da dipler yoklanıyor. Sizin dip dediğiniz yer bir süre sonra tepe olmaya, keşke oraya gelse de stop olsam demeye başlıyorsunuz. Ya da tepe dediğiniz yerde yine bir kırılım olmadan pozisyona girmişseniz ve üstelik özellikle yüklü pozisyona girmişseniz bu sefer de bir süre sonra o pozisyonların tepe dediğiniz yerin tepe olmaktan uzak olduğu görülüyor. O yüzden borsada, VİOP'ta neyse soğukkanlı olmakta hakikaten fayda var. Para yönetimi oldukça önemli. Temel prensiplere uymak çok çok önemli. Çünkü hepimiz aynı acıyı, aynı durumu daha doğrusu ters kalma durumunu zaman zaman işte stop olmama kaynaklı ciddi zararları yazdığımız olmuştur. Dolayısıyla bunları da yaşayarak öğrenmiş oluyoruz. Ama en önemlisi soğukkanlı olabilmektir diye ben belirteyim. Soğukkanlı olmak nedir? İşte endeks çıkarken de düşerken de temkini elden bırakmamaktır. Yani ne endeks çıkarken çok böyle pozitif olup işte hayal dünyasında kalmak, ne de endeks sürekli düşerken ya da dip bölgelere geldiğinde çok karamsar bir tablo çizmek. Şu anda görünürde olumsuz, negatif bir emare olmayınca endeksin yatay, stabil, yukarı yönlü bir piyasa içerisinde hareket ettiğini belirtelim. Tabii teknik göstergeler bir süre sonra beklentiler bittiğinde düzeltmelere işaret eder, onu belirtelim. Ama yurt dışının da tabii daha zirve denemeleri olacak. Yani önümüzdeki ben Amerikan seçimlerine kadar yüksek ihtimalle orada zirve denemelerinin anormal bir haber gelmemesi kaydıyla diyelim, onu da şart cümlesi olarak belirtelim. Zirve denemelerinin olma ihtimalinin olduğunu düşünüyorum ama hatırlarsanız bizim piyasamızla alakalı 1200 bölgesine %1'lik bir marj kaldı. 1200 bölgesinin aşılması ancak ana tahtaların oyuna girmesiyle olur. Bir süredir geride kalan bankalar oyuna girerse, yatırım mahiyetinde biraz yükselecek olursa, şu anda bulunduğu dip bölgelerden destek bulacak olursa o zaman 1200 bölgesi bence çok kırılmayacak bir bölge olmaz. Derhal işte orası çok kolaylıkla kırılabilir onların desteğiyle. Tabii bazen piyasada bir dengelenme söz konusu oluyor. Dün nasıl birçok tahta %2 düşerken yan tahtalarla piyasayı tuttuysalar bazen de onların çıkmasıyla diğer tahtaların geri çekilmesi eşdeğer olabiliyor ve dengeli bir piyasayla karşılaşılabiliyor. Benim genel hedefim, normal hedefim arkadaşlar 1200 bölgesiydi ve fake olarak da 1222 diye defalarca bunu belirttim. Yani 1200'ün üstüne çıkacak olan bir piyasa beklediğimi söyledim. Ve Ekim ayının bu vadenin pozitif olmasını beklediğimi aktardım. Ama Kasım için farklı şeyler, farklı senaryolar gündemde. En azından benim öyle. Tabii henüz onları yaşamadık. Yaşamayınca ve bir emaresi de yok. Şu an için emare dediğimiz şey sadece pozitiflik var. Desteklenen, yükselen hattın içerisinde destek bulmuş bir piyasa var. Biz de o yüzden bu destek hattının üzerinde kaldığı sürece pozitif olmaya devam edeceğiz. İşte aşağılardan maliyetlenme yapıldıysa da bu kısımlar çok bizi enterese etmez diye düşünüyoruz. Önemli olan malı tabii buraya kadar taşıyor olmak, taşımak ve tahta değişimleriyle riski azaltmak. Onu da belirtelim. Bu süre içerisinde ben birçok yatırımcıyı biliyorum ki bakın endeks sadece %10-15 yükselirken birçok yatırımcı portföyünü %25, %30, %50 artırdı. Bu tabii onların başarısı. Hakikaten tahta değişimlerini çok iyi yaptıkları, hedef değerlerine kadar tahtaları taşıdıkları, kısa vadeli karlarla Yetinmedikleri, hedef değerleri çok iyi analiz ettikleri ve sabırla bekledikleriyle alakalı kişisel özelliklerini anlatayım, belirteyim. Yani başarılı bir hem trade, hem yatırım, hem strateji güttüklerini söyleyeyim. Benim tanıdığım kişiler arasında da bunlar var. Gerçekten bu arkadaşları tebrik ediyorum ben. Şimdi genel anlamda ne görüyoruz derseniz, bakın bu trend ben çok çok önemsiyorum. Bu trend, yani trend kırılmayabilir arkadaşlar. Bu üstüne atsa bile ben bu trendin bir anlamda hemen kırılıp yukarı atmasını, böyle pat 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 yukarı gitmesini beklemiyorum. Onu ısrarla söylüyorum. Yani bir süre buralarda oyalanma, bir hafta civarında belki oyalanma görebiliriz. Hatta bazen belki şu bile yaşanabilir. Onu da belirteyim. Yani o açıdan temkinli ifadesini kullanıyorum. Yani şunun yaşanma ihtimaline karşı temkinli ifadesini kullanıyorum. Ama şu an için öyle bir emare yok. Yani yaşamadığım, görmediğim bir şeyi de yaşayacakmış gibi, olacakmış gibi de anlatamam. Çünkü yapı şu an için yukarıya doğru yönelen bir yapı söz konusu. Henüz hedef değer görülmedi. Ben şuradaki bayrak hedefine baktığımda bakın şurada bir bayrak formasyonu var. Bu bayrak formasyonunun buradaki hedefini hesapladığımda 1250 bölgesi yapıyor arkadaşlar. Bunu nasıl yaparlar bilmiyorum ama 1250 bölgesinde, yani şu trendi kırmaları gerekiyor bu durumda. Ya da biraz geri çekilip 1250'ye doğru bir atak yapması lazım. Yani 1250'ye kadar bir potansiyel taşıyor. Ama daha önce de söyledim, ben 1200 ile 1200, 1180 hattının üstü benim için hep kritik yer oldu. Onu söyledik, 1180. O yüzden işte temkinli ifadesini kullanıyoruz. Ama bir realizasyondan bahsediyorum. Yani prim yapmış tahtalar varsa ne yapılır? Realize edilir. Çıkışa ayak uydurmamış tahtalara geçilir. Ya da bir miktar kenarda nakit tutulur diye belirttik. Neden? Çünkü şu hattın içerisindeyiz. Bakın şu hattın içerisindeyiz. Normalde bu hat kırılırsa zaten sorun yok. Kendisine bir kanal daha açar. 1300'e kadar bir hat açar. Ama kırılamazsa işte o zaman arkadaşlar bu olur. Yani Kasım ayına da yaklaştığımızı ifade edeyim. Çok fazla bir iş günü kalmadı. Şunun şurasında işte 2 haftalık bir alan kaldı. Yani önümüzdeki hafta oldukça kritik geçecek. Merkez Bankası'nın toplantısı var. Ondan sonraki haftada toplantının etkileri yaşanacaktır. O toplantıya nasıl girdiğimiz, hangi beklentilerle girdiğimiz ve toplantıdan ne çıkacağı elbet piyasaları etkileyecektir. Yurt dışında negatif bir tablo olmadığı sürece ben de bizim pozitif olacağımızı düşünüyorum. Ama işte şuradaki direncin bakalım geçilip geçilmeyeceğini emin değilim. Yani bu şu anda oldukça durağan, durgun bir piyasa var. Yani şu vaziyette ciddi bir beklentiyle ancak geçilebilir bu hat. Ama eğer geçilemezse o zaman böyle bir şey yaşanır. Yani tekrar bir aşağı salınım, ondan sonra tekrar bir açıdan yararlanma anlamında geriye gelme ve tekrar yukarıya doğru yönelme beklenir. Şu ana kadar geriye gelen hareketlerin tamamı bakın minik minik düzeltmeler şeklinde. Tabii bu minik minik düzeltmeler bir süre sonra iki şeye dönüşebilir arkadaşlar. Bir, şu direnci kırar ve pat diye geçer.
Bu zor bana göre. İkincisi böyle daha derin bir süre sonra diyorum ama tepeyi yoklar, yoklar, yoklar. Hatta üstüne belki çıkar. Ondan sonra ise buna benzer bir düzeltme yapıp tekrar tepeyi dener. Bu tip hareketler, yani geçmişte de bunu yaptı. Bakın küçük küçük. Yani ben daha çok şuna benzer bir hareketle yapısal anlamda söylüyorum. Karşılaşacağımızı tahmin ediyorum. Artık ona için nasıl bir gerekçe olur? Dünyada bir sıkıntı mı olur? Bizde bir haber mi olur? Bilmiyorum. Ama dediğim gibi yaşamadığımız bir şey için de bunu yaşayacağız demem. Sadece yapısal anlamda bu tip bir oluşumla karşılaşmak mümkün derim. Bunun sebebi de şudur. Hem teknik olarak şuradaki derinlik kadar bir geri çekilme söz konusu olabilir. Tabii burası orta vade için söylüyorum bunu. Daha kısa vade için ise şuradaki kama hedefi var. Bakın küçük bir kama var burada. Onun kadar şöyle bir geri çekilme piyasayı daha güçlü kılabilir. Ama bunu dediğim gibi ben aşağı doğru yönelmeden piyasa bu yönlü bir işlem yapmam. Yani piyasanın aşağı doğru dönmesini beklerim. Ne zaman ki aşağı doğru döner o zaman buna kanaat getiririm. Şu an için pozitif olduğumuzu ısrarla söylüyorum. Yani piyasa nereye gidiyorsa biz oraya gitmek durumundayız. Bizim için en kritik nokta 1170-1180 noktası şu anda. 1170 bölgesi kırılmadıkça bu dediğim olmaz. 1180 bölgesi, 1170 bölgesi kritik nokta. Dolayısıyla stop belirlenecek noktalar burası. Eğer oralara gelecek olursak ve hattı kıracak olursa o zaman bir miktar belki %50 nakde geçmek veya komple nakde geçmek faydalı olabilir. Ama tekrar ben bir şekilde zirve denemesinin yapılacağını, yani 1200'ün üstünü bir şekilde temas edeceğini tahmin ediyorum. Ama oraya da işte çok bir şey kalmadı. Yani %1-2'lik bir alan kaldı. İzleyip göreceğiz. Bakalım neyle karşılaşacağız. Şu an için endeks pozitif ve pozitif olmaya da devam ediyoruz diye belirtelim. Söylediklerim yatırım tavsiyesi değil, genel olarak grafik okuma ve bilgi vermedir diye belirteyim. Gün için sizin de çok vaktinizi almadan hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.